Hem öğrenci, hem podcaster, hem YouTuber, hem kitap kurdu, hem çok azıcık ressam, biraz da sosyal bir kız olarak arkadaşlar sonunda o videomu çekiyorum. Son zamanlarda okuduğum kitaplar. Yalan olmasın. Büyük ihtimalle başlığa bu yıl okuduğum kitaplar yazarım ama bunlar bir buçuk iki yıldır okuduğum kitaplar da olabilir. Çünkü benim okuma serüvenim şöyle size bahsedeceğim ama bir yılda mesela bir ayda beş kitap da bitirebilirim. Üç ay hiç kitap okumaya da bilirim. Şimdi ilk olarak ben okuma alışkanlığımı nasıl kazandım? Arkadaşlar şuna çok inanıyorum. Bir insana bir özellik veya bir alışkanlık kazandırmaya çalışırken ona örnek olmak en önemlisi. Yani ben de küçükken annem her zaman bize kitap okuyun, kitap okuyun, işte gece zorla elimizden iPad'i al, telefon al, kitap ver gibi bir durum asla yoktu. Ama benim annem inanılmaz derecede kitap okuyan bir insandı. Özellikle ben çocukken annem sürekli kitap okurdu. Ben de annemin kızı olduğum için gerçekten anneme çok benzerim. Annemle vakit geçirmeyi de çok severim. Her zaman onun bu özelliğini iyi bir şekilde özenirdim ve kendime kattım bunu da küçükken bu yüzden. Annem kitap okurken ben de her zaman kitap okurdum ve annem bana her zaman kitap hediye alırdı. Aldığı kitaplar da her zaman o kadar ilgimi çekerdi ki böyle beni böyle klasiklerden başlatmadı tabii ki çocukken. İşte Harry Potter kitapları alırdı. Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları diye bir kitap serisi vardı. Onu çok severdim. O tarz şeyleri alırdı. Ben böyle ergen kitaplarını severdim tabii ki ortaokulda belli bir dönemde. O Wattpad işte Kötü Çocuk falan o biraz fazla bayattı benim için ama o tarz böyle gençlik drama kitaplarını falan her zaman alırdı bana. Okuma alışkanlığını kazandırmak için. Ve ben ortaokulda gerçekten e, inanılmaz bir okuma alışkanlığı kazandım. Benim Açelya diye bir arkadaşım vardı. Buradan izliyorsa onu da çok öpüyorum. E, ortaokul ve lisedeki en yakın arkadaşım. Biz onunla teneffüslerde dışarı asla çıkmazdık. Hep kitap okurduk. Aynı kitapları alırdık ve o kitapları okurduk. Birbirimize kitap hediye ederdik. Onun da gerçekten bu konuda bana faydası çok fazladır. O da bunun ekmeğini çok fazla yediğini söylüyor. Ezber yeteneğinin ne kadar güçlendiğini ve okuma hızının ne kadar fazla arttığını arada konuşuyor. Ya biz ne kadar çok kitap okurduk diye konuştuğumuzda tekrardan fark ediyoruz. Çok sıkıcı geliyor belki kulağa arkadaşlar ama biz bundan çok keyif alıyorduk. O yüzden benim zaten geçmişe dayalı bir okuma alışkanlığım var. Bazı arkadaşlarımda bu hiç yok. O yüzden bir kitap aldıkları zaman veya okuma alışkanlığı kazanmaya çalıştıkları zaman çok zorluk çekiyorlar. Özellikle yirmili yaşlardan sonra çok daha zorlaşıyor bu. Çünkü üniversite, iş hayatı şudur budur. Vakit ayırmak çok zor oluyor. Neden çok zor oluyor? Ortaokul ve lise dediğimiz dönemlerde hayat hedeflerimiz daha belirgin olduğu için sınavlara gir, okula git gel. Boş vaktimiz daha fazla, kafamızı kurcalayan şeyler de daha az olduğu için çok daha rahat kitap okuyorduk. Ben artık kitap okurken çok zorlanıyorum. Özellikle son bir beş yıldır mesela iki üç yıl hiç kitap okumadım. Hiçbir kitap okumadım. Son iki yıldır artık tekrardan gerçekten ne kadar gerilediğimi fark ettim. Ben normalde çok daha akıcı konuşan, çok daha kendini hızlı bir şekilde ifade eden veya bazı şeyleri çok daha hızlı anlayan bir insandım. Kitap okumadığım süreçte ciddi anlamda beynimin gerilediğini hissettim. Ezber yeteneğim, anlama yeteneğim, konuşma yeteneğim çok azaldı.
O yüzden hani konuşma anlamında tekrardan beni en ileri noktaya taşımasa da en azından bu alışkanlığı kendime kazandırmak beni iyi hissettirecek dedim ve son iki yıldır ciddi anlamda tekrardan kitap okumaya başladım. Eğer siz de kitap okuma alışkanlığını kendinize kazandırmak istiyorsanız size önerebileceğim birkaç şey var. İlk olarak ilginizi çeken kitaplardan başlamanız lazım arkadaşlar. Ben kitap okuma alışkanlığını kazanayım, en çok okunan kitapları okuyayım, klasikleri okuyayım, işte dünyada en çok konuşulan kitap okuyarak başlayayım diye kendinize bir zorunluluk hissettirtmeyin. Gerçekten en saçma kitap da olur, en cringe kitap da olur. İlginizi çeken bir kitaptan kitap okumaya başlamalısınız ki alışkanlığınızı kazanın. Okuduğunuz kitabın gerçekten bir önemi yok. Öncelikle kitap okumaya beyninizi ve bedeninizi alıştırmanız lazım. Bir yerde hareket etmeden bir saat oturmaya veya bir şeye odaklanmaya. Bu da çok zor. Ben mesela artık kitap okurken telefonumu öteki odada bırakıyorum. O kadar çok algım çünkü telefona doğru kayıyor ki bir bildirim geldiğinde, bir şey olduğunda. Kitapta zaten ilk dört beş sayfa asla odaklanamıyorum. Bir on sayfa sonra kitabın içine girmeye başlıyorum. O yüzden kitap okuma alışkanlığı kazanılabilen de bir şey, kaybedilebilen de bir şey. O yüzden kısacası size son zamanlarda okudum. Böyle e, şöyle iki bin yirmi dört yazında çok kitap okudum. Sonra kışın hiç okumadım. iki bin yirmi beşte ilk iki üç ay hiç okumadım. Sonra Mart'tan Haziran'a kadar bayağı bir kitap okudum. Bu yaz inanılmaz fazla kitap okudum. Bazı önceden şöyle bir takıntım vardı. Hiçbir kitabı yarım bırakmazdım. Artık ilgimi çekmediği noktada bir noktada bırakıp başka bir kitaba başlayıp sonra tekrar o kitaba geri dönebiliyorum. Çünkü benim okuduğum kitaplar roman ağırlıklı değil, bilgi ağırlıklı oluyor. O yüzden tekrar geri döndüğümde unutmak veya tekrardan kitaba uyum sağlamakta zorluk çekmiyorum. O yüzden size hem tekrar kitap okumaya başlayacaksınız, ilginizi çekebilecek kitaplar, hem son zamanlarda benim ilgimi çeken türlerden bahsetmek istiyorum. Okuduğum kitapları konuşacağız bugün arkadaşlar. Şunları bir alayım. Çok alakasız kitaplar da var birbirinden ama tekrardan kitap okumaya ilgi kazanabilmek için farklı türde kitaplar okumaya çalıştım ki gerçekten hangi tür daha çok ilgimi çekiyor veya beni içine alıyor, onu da anlamak için farklı türde kitaplarla okumak önemli. Belki siz roman değil bilgi ağırlıklı kitap seviyorsunuz veya biyografi seviyorsunuz veya e, yemek tarifi bile olabilir. İlgi duyduğunuz hobiyle alakalı şeyler okumayı seviyorsunuz. Öncelikle ilginizi çeken türü de bilmeniz lazım. Bunu daha evden yeni buldum iki üç ay önce. Bu yüz bir kitaplarını ben çok sevmeye başladım. Bunları zaten görmüşsünüzdür bence arkadaşlar. Her şeyin başlangıç seviyesinde bilgilendirmesini anlatıyor ve gerçekten akıcı ve dünya tarihi kitapları beni gerçekten biraz sıkabilir belki veya çok ayrıntıya girerlerse odağımı kaybedebilirim. Mitoloji yüz bir. Bunun işte mimarlık yüz bir, psikoloji yüz bir, e, sanat yüz bir, bir sürü şurada sanat yüz bir var başucumda, onu okumaya başlayacağım bir ara. Bu yüz bir kitaplarını gerçekten ben çok sevdim. Bence içeriği çok güzel ve bağlayıcı. Eğer ilgi duyduğunuz konular varsa bu şekilde bu yüz bir kitaplarına bir bakın derim. Sabahattin Ali içimizdeki şekilde. Ben bu arada bunu çok eskiden okumuştum. Bu niye burada bilmiyorum. Daha üniversiteye bile başlamamıştım.
Şu algıya tabii ki de inanıyordum. Klasiklerin sıkıcı olduğuna ama ilk okuduğum klasik Kürk Mantolu Madonna'ydı. Bir yazardan her kitapta aynı verimi almak çok yakalayabildiğiniz bir şey değil. Yani mesela en çok yabancı kim okurdum? Dan Brown'u çok okurdum. Mesela annem de çok okurdu. O okuduktan sonra da her zaman ben okurdum bu kitapları. Her kitabını beğenmiyorum Dan Brown'un. Yani bu da çok iyi, bu da çok iyi, bu da çok iyi demiyorum ama Sabahattin Ali'nin ve Ahmet Ümit'in okuduğum bütün kitapları küçüklüğümde özellikle aynı etkiyi vermişti. Bu da çok iyi, bu da çok iyi, bu da çok iyi diye. Sıradaki kitabımız. Ee, en sevdiğim ve ortaokul, lisede okuma alışkanlığımı, klasik okuma alışkanlığımı geliştiren yazarlardan biri de Stefan Zweig. Gerçekten her kitabını çok severek okurum. Bazılarında sıkıldım ama Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat diye bir kitabı vardı. O ilk okuduğum kitabıydı. İnanılmaz hoşuma gitmişti. Çok fazla kitapların içeriğinden bahsetmek istemiyorum çünkü spoiler veriyor gibi olmasın. Zaten kaç sayfa bu kitap? seksen dört sayfa. Ben bu kitabı bir günde bitirmiştim. Burada şimdi çok kitap var. Diyeceksiniz ki bunların hepsini bir yılda mı okudun? O kadar hızlı. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunların bazıları gerçekten iki üç günümü alıyor benim okumak için. Bu kitap mesela bir günlük bir kitap. O yüzden çok fazla kitapta okunabiliyor. Eğer kalınlığı çok fazla değilse veya çok sürükleyiciyse. Ben, ben şu kitabı mesela bir haftada bitirdim. İnanabiliyor musunuz? Gerçekten bir haftada bitirdim yaz tatilinde. Geldik bu kitabımıza. Ben bu yaz mı? Geçen yaz bu kitabı okudum. Geçen yaz arkadaşlar Muhteşem Yüzyıl'a düştüm yeniden. Bizim Rus böyle tanıdığımız aile dostlarımız var. Onlar bize geldiğinde çok seviyorlar Muhteşem Yüzyıl'ı. Bir süre bizde kalmışlardı. O sürede işte kahvaltıda izleyecek bir şey ararken ortak şekilde tekrardan Muhteşem Yüzyıl'a başladık ve tekrardan beni içine aldı o dizi. <laughs> Ve bitirdim yani. Bir ay boyunca onu izlemiştim. Muhteşem Yüzyıl'ı izledikten sonra da gerçekten dizi dışında o zamanki Osmanlı tarihini, işte Sultan Süleyman'a, Hürrem'e ilgi duymaya başladım ve bu kitabı almıştım, Hürrem Sultan'ın hayatını anlatan. İşte kitap okuma alışkanlığımı kaybettiğim zaman o an ilgimi çeken şeyler hakkında okumaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Okuma alışkanlığında bu da çok önemli aslında. Şu an ilginizi ne çekiyorsa ona odaklanın. Tekrar bir hobi kazanmak olabilir, hobi kitapları var. Her şey hakkında kitap var artık arkadaşlar, her şey. Biyografi kitaplarını da çok beğenmeye başladım. İlgimi çok çekiyor insanların hayatı. Hem izlemek de bu arada YouTube'da da o videoları çok izliyorum. İnsanların hayatını anlatan, işte yok Napolyon'dur, Sultan Süleyman'dır. Herhangi bir insanın hayatını kronolojik olarak izlemek veya okumak hoşuma gitmeye başladı. O yüzden bu kitabı çok severek okumuştum geçen sene. Sevdiğim öteki tarz kitaplardan biri de kişisel gelişim kitapları ama hepsi değil. Bazıları gerçekten hayata karşı böyle bakış açımı değiştirdi der miyim? Hayır, bir faydası olmadı ama kitap okumuş oldum. Bazıları da gerçekten belli konularda bilgi sahibi olmama ve alışkanlık kazanmama çok yardımcı oldu. Bu arada bütün kitaplar burada değil. Benim İtalya'daki evimde de altı yedi tane kitap var.
Ee, onları da anlatmak isterdim ama onlar maalesef orada. Çünkü kitapları taşımak çok yer kaplıyor. yirmi bir günde bilinç formatlama diye bu kitabı okumuştum kışın. Bu kitap gerçekten hoşuma giden kitaplardan biri. Çünkü insan bedenini ve beynini başka bir psikoloğun ağzından veya bu konuda gerçekten eğitim almış birinin ağzından dinlemek sizi gerçekten iyi hissettiriyor. Çünkü şey diyorsunuz, adam bunu biliyor ve belli insanlar üzerinde yapılan araştırmalardan yola çıkarak size bunu anlatıyor veya kendisi hastalarında gözlemlediği şeyleri size açıklıyor ve atıyorum bu kitap, psikoloji kitaplarında benim şu hoşuma gidiyor genelde. Psikologlar kendi hastalarının söylediklerini isim değiştirerek yani anlattığı için o insanların ağzından söylenenler sizin düşünceleriniz de oluyor. İşte yirmi yaşında bir hastam var. Hayata karşı şu şekilde negatif bakıyor. İnsanları izleyerek kendini kötü hissettiriyor. Sürekli başkalarıyla kendini kıyaslıyor diye böyle insanların anlattığı şeylerden de bahsedip empati kurduruyor aslında size. Bu da çok güzel bir şey. O yüzden ben genelde kişisel gelişim kitaplarında psikologların yazdığı kitapları okumayı seviyorum. Çünkü bilgi alabileceğim ve kazanabileceğim şeyleri okumaya ve o yazarlarda bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. Bu yirmi bir günde bilinç formatlama da aslında yirmi bir günde ağzımızın bir tada alışması dediğimiz şey var ya, aynen yirmi bir günde bir alışkanlık kazanmanı veya bilincinize bir şey katmanın yollarından bahsediyor. Her gün farklı bir şey yapmanızı gerekenleri anlatarak işte dördüncü gün, beşinci gün, yirminci gün, yirmi birinci gün. Güzel bir kitaptı. Alışkanlık kazanma kitaplarını severim. Siz de seviyorsanız bir şans verebilirsiniz bence bu kitaba. Zaten çok kalın bir kitap da değil. Bir ayet bitirebilirsiniz. Size biraz <laughs> gerçekten e, şey kitaplar da önermek istiyorum birkaç tane. Okuma alışkanlığınızı söz veriyorum geri kazandırtacak kitaplar. Dünyanın en cringe yapımı da olsa Alacakaranlık inanılmaz bir film serisi. O cringe'likler, o Bella'nın saçma sapan hareketleri. Benim şöyle söyleyeyim, hala Hollywood'daki en büyük erkek crush'ım Robert Pattinson. Ve mavi gözlü erkekleri hiç beğenmem normalde. Ama ya şöyle söyleyeyim, Henry Cavill'ı falan beğenmiyorum mesela o kadar. Ama öyle bir etkisi var ki küçüklüğümde Alacakaranlığın bende. Robert Pattinson hala en büyük crush'ım. O yüzden Alacakaranlık da gerçekten böyle kalın okuduğum ilk kitap serilerinden olabilir Harry Potter'la beraber. Hem kitapları hem de film <laughs> inanılmaz bir yer kaplıyor benim hayatımda. O yüzden bir dört beş yıl önce de bu sefer Edward'ın ağzından anlattığı bir kitap yayınladı. O kadar güzeldi ki anlatım dili ve ben çok beğendim bu kitabı arkadaşlar. Gece Yarısı Güneşi diye. İlk kitabı Edward'ın ağzından anlatıyor. Bella'yı ilk gördüğünde gerçekten ne hissettiğini. Çünkü Alacakaranlık kitap serisi Bella'nın ağzından anlatılıyor normalde. Bu kitap Edward'ın ağzından da o kadar beğendim ki ben zaten bu kitap daha çıkmadan önce Facebook'ta bir sayfa bu kitabı yayınlamıştı. Ben galiba şöyle hatırlıyorum. Bu kitap ilk yazılmaya başladığı zaman on yıl önce Stephen, Stephen da kadın adı değil mi? Evet, bunu yazmaya başladığı zaman bu kitap çalınıyor evinden. Ve kadın da hayata küsüyor bayağı. Çünkü Emek verdiği bir şey daha yayınlanmadan çalınıyor ve onun izni olmadan yayınlanıyor. O kaçak sitelerden bulup okumuştum ben o yayınlandığı zaman. Ama kitap haline geldiğinde de hemen alıp okumuştum. Böyle cringe şeyleri seven ve çocukluğunda ağır bir Alacakaranlık fanlığı yaşamış bir kızsanız söz veriyorum bu kitabı elinizden bırakamayacaksınız ve okuma alışkanlığınızı bu kitapla beraber geri kazanacaksınız. Ben Alacakaranlık serisini çok seviyorum. O cringe'lik benim olmazsa olmazım ya. Bir daha hiçbir film serisinde de o cringe'liği yakalayabileceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Tekrardan eğer Harry Potter seviyorsanız Dumbledore hakkında bir kitap çıktı. Bu sefer Rowling yazmadı bunu, başka biri yazıyor. İçinde değişik filmde görmediğimiz ve Harry Potter kitaplarından bilmediğimiz bilgiler var. O yüzden bunu da çok severek okumuştum. Özellikle izlediğim şeylerin kitabını okumayı seviyorum. Daha önce kitabı okumam veya daha önce filmi izlemem benim için fark etmiyor. Gerçekten ilgimi çeken bir yapımsa veya kitapsa onun filmini de izlerim, kitabını da okurum. O yüzden Harry Potter da benim çocukluğum. Biz annemle e, Harry Potter, Yüzüklerin Efendisi, Alacakaranlık falan bunların hepsini beraber izlerdik. Annem bana o konuda çok eşlik eden ve mükemmel bir insan. Bir insanla beraber izlemek bu şeyleri ve onun hakkında konuşmak daha da ilgi çekici oluyor bence. O yüzden Harry Potter hakkında ne zaman bir şey çıksa alıp okurum. Bu da o kitaplardan biriydi. Hayatımızı Şekillendiren on Yıl isimli bu kitap. O kadar etkiledi ki beni bu kitap arkadaşlar. Benim problemim mükemmelliyetçilik ve yirmi yaş hakkında çok büyük beklentilerimin olması. yirmi yaşımda bunları yapmazsam böyle olacak, şöyle olacak. Bu kitap da aslında tam tersine bizi sakinleştirip hayır hayatınızda daha çok uzun yollar var demek yerine gerçekten yirmili yaşların ne kadar önemli olduğunu ve kurduğumuz bağların bize neler katabileceğini çok güzel bir şekilde anlatıyor. yirmili yaşlarınızdaysanız bu kitabı okuyun arkadaşlar. O kadar güzel bir kitap ki yazarı da Meg Jay diye bir psikolog. Çok güzel bir anlatım dili var. Hastalarından da size bu bahsettiğim gibi hastalarından örneklendirme vererek anlatıyor. İnanılmaz beğenmiştim bu kitabı. Aslında ben bitireli iki üç hafta oldu yani. Çok etkilendim ama son zamanlarda en beğendiğim kişisel gelişim kitabı olabilir. Alın arkadaşlar. Ben üniversiteye e, gitmeden önce İngilizcemi geliştirmek için çok büyük bir çaba sarf etmeye başladım. Benim İngilizcem bir lise düzeyindeydi arkadaşlar. Lisede hepimiz İngilizce eğitimi gördük ama bunun üzerine bir şey koymazsanız Türkiye'de okuyan biri olarak lisede gördüğümüz eğitim bence belli bir noktaya kadar bizi geliştiriyor. O yüzden ben de İngilizce işte altyazısız filmler, kitaplar bunlara çok sarmıştım bir ara. O yüzden içeride de bir sürü İngilizce kitabım var. Ama İngilizce kitap dediğim şey dili çok ağır olmamalı ve gerçekten sizi sürükleyici bir kitap olmalı ki onu anlamak için bir çaba sarf edin. Çünkü çok sıkıcı kitapları ne kelimeleri anlamaya çalışıyorsunuz ne de konuyu anlamaya çalışıyorsunuz. O yüzden ben de İngilizce kitap okumaya işte kişisel gelişim kitaplarından ama dili ağır olmayan kitaplardan başladım. Bu konuda çok güzel kitaplar yazıyor. Bende iki tane kitabı var kendisinin. İkisini de çok beğenerek okudum. Bu bir roman. Bu kendi hayatını ve gençlik yıllarını anlatıyor burada yazarımız. Öneriyorum bu ikisini de.
Bu kitabı daha okumadım. Bunu geçen aldım çünkü hatırlıyorum. Çekim Yasası diye. Arkadaşlar ben normalde böyle enerjisel şeyler, e, evrene mesaj göndermek, telepati bu gibi şeylere hiç inanmazdım. Son zamanlarda çok inanıyorum. Ağzımdan çıkan lafların evrene bir mesaj olarak gittiğine veya insanlara davranışlarımızla, söylediklerimizle etkileyebileceğimize, aramızdaki çekimin, çekim denen bir şeyin olduğuna, o elektriğin olduğuna çok inanmaya başladım böyle şeylere. Bu çekim yasası sırrı diye hayatınızı değiştirecek sırrı keşfedin. Beş basit adamda servet yaratın ya da istediğiniz her şeye kavuşun. Böyle bir iddiası olan bir kitap. Yani gerçekten istediğimiz şeylere yaptıklarımızla veya söylediklerimizle ulaşabileceğimize inanmaya başladım kısacası enerjisel olarak. O yüzden olumlu mesajlar göndermeye çok önem veriyorum. Böyle bir dönem yani benim için kısacası. O yüzden bu kitabı da okumak için sabırsızlanıyorum. Geldik son zamanlarda en çok okuduğum kitap türlerinden birine. Arkadaşlar ben geçen Nisan mı, Kasım mı? Annemlerle Floransa'ya gitmiştim. Annem, babam, ben. Bu kitapların yazarı Bruno Nardini de, aynen doğru söylüyorum ismini. Floransalı bir yazar ve gerçekten çok titizlikle yazmış bu iki kitabı. Da Vinci ile Michelangelo'nun hayatını anlatan iki tane kitap. Şöyle müze gezmeyi ben çok severim. Baktığım tablolarda da en azından belli bir düzeyde bilgi sahibi olmak, sadece yanında yazan ufak bilgilendirmeden değil, okuduğum kitaplardan da, burada zaten bu kitapların hepsi kıvrılmış veya belli bölgeleri işaretlenmiş. Çünkü tekrardan oralara gideceğimi düşünüyorum ve gittiğim zaman tekrardan o yapıları gördüğümde onlar hakkında ayrıntılı bilgiye sahip olmak çok güzel bir hissiyat bence. Gezdiğiniz veya gördüğünüz şey hakkında bilgi sahibi olmak. Sabahattin Ali'nin tekrardan bir kitabı, bütün şiirleri. Hayatımda tek bir şiir kitabı okudum. O da bu. Tekrardan İngilizce bir kitap. The Things You Can See Only When You Slow Down. Ee, bu biraz şey bir kitap arkadaşlar. Böyle nasıl anlatayım? Resimler de içeren içinde. Pozitife eden. Masa kitabı gibi bir kitap aslında bu biraz da. Öyle bir hissiyat verdi bana da okurken. Ama bazen böyle sürekli okumak için değil de sizi iyi hissettirsin diye veya o an olumlu düşünceler versin diye bir kitabı okursunuz ya. Bu kitap aynı öyle bir kitaptı. Böyle resimli olması bile benim içimi açıyordu veya masamda dursun, arada açayım, üç dört sayfa okuyayım. O tarz bir kitaptı benim için bu kitap. Böyle kitaplar vardır ya, belli bir konu üzerinde ilerlemez veya bölüm bölüm ilerlemez. Aynen öyle bir kitaptı. Ben küçükken inanılmaz derecede Ahmet Ümit okurdum arkadaşlar. İşte, işte cringe drama kitaplarından sonra belli bir noktada artık gerçekten biraz daha olgun insanlara yönelik kitaplar okumaya da başladım. Ve Ahmet Ümit bence gerçekten on beş yaşında da okuyabileceğiniz, elli yaşında da okuyabileceğiniz kitaplar yazan bir yazar. Ahmet Ümit çok güzel öyküler yazıyor bence. Bu Beyoğlu Rapsodisi'ni ben okumamıştım. Bunu da bana arkadaşım önerdi. Çok güzel bir kitap dedi. Ben de zaten yıllardır Ahmet Ümit okumuyordum. Bir okuyayım dedim. Tekrardan beni inanılmaz derecede içine çekti.
Ahmet Ümit'in dili, anlatım şekli çok sürükleyici arkadaşlar. Şu kitabı alın, söz veriyorum bir anda içinde kaybolacaksınız. Yani bu kitabın sonu beni çok sinirlendirdi. Yalan olmasın. Çok severek okudum ama sonunda çok sinirlendim. Çok hızlı bahsedeceksem, Selim diye bir karakterimiz var. Böyle polisiye romanlarına çok ilgi duyuyor. Bir gün e, Selim'in iki tane arkadaşı var, Nihat ve Kenan diye. Bu Nihat bir gün çok trajedik bir olay yaşıyor ve ondan sonra ölümsüzlükle kafayı bozuyor. Ben bu dünyada bir iz bırakacağım, İnsanlar benim hakkımda konuşacak, şudur budur diye kafayı yiyor. Ben bir sergi açacağım diyor. Açtığı sergi ilgi görmeyince de daha değişik konsepte bir sergi açmaya karar veriyor ve cinayet resimleri üzerinden bir sergi açmak istiyor ve daha sonrasında bu resimlerden yola çıkarak cinayetleri araştırmaya başlıyorlar bu üç arkadaş. Selim, Nihat, Kenan. Bunu anlatıyor aslında ve belli bir cinayet üzerinden ilerliyorlar. O cinayeti çözmeye çalışıyorlar. Gerçekten sürükleyici ve güzel bir kitaptı. Eğer okumak isterseniz böyle bir hikaye kitabı diyeyim. Ahmet Ümit'in Beyoğlu Rapsodisi gerçekten çok sürükleyici ve ilgi çekici bir kitaptı. Geldik buna. Bu aslında bu kitabı okumadım ama şöyle masamda duruyor her zaman. Çünkü bu bir masa kitabı olarak kullanılıyor benim odamda veya bizim evde. Sanat hakkında, büyük sanatçılar ve eserler hakkında bilmeniz gereken şeyler diye gerçekten en çok bilinen sanatçıları resimlerin yanında anlatıyor. O yüzden hangi yayın eviymiş bu ki? İnkılap Yayın Evi'nin. Bu kitabı çok güzel. Eğer siz de böyle arada masada dururken okuyayım, kahvemi içerken masada bir kitap olsun, hem güzel durur hem arada açıp okurum ve sanata ilgim var diyorsanız bu sanat kitabı çok güzel bir kitap. Resimlerle beraber anlatıyor, bilgi veriyor. Bu kitabı da çok sevdim ben o yüzden. Böyle kitapları çok severim arkadaşlar. Resimli bilgi veren kitapları. Son üç tane kitabım arkadaşlar. Şu an hangi kitabı okuyorsun derseniz Uğultulu Tepelere geri başladım. Bunu tekrardan annem bana okutmuş çok küçükken ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Biliyorsunuz Margot Robbie ile Jacob Elordi'nin filmi çıkıyor. Uğultulu Tepeleri tekrardan uyarladılar. Ben de ee, fragmanı görünce kitabı tekrar okuyayım dedim. Filmine gitmeden önce en azından aklımda canlansın. Hikaye nasıldı, filme nasıl uyarlamışlar onu bir anlayayım dedim. O yüzden Uğultulu Tepelere tekrar başladım. yüz otuz birinci sayfadayım şu an. Bu biraz anlatımı çok iç açıcı değil, sıkıcı bir kitap ama güzel bir roman. Genel bütün romanı ele alırsak hikayesi güzel bir hikaye. Güzel bir aşk hikayesi. Şu an bu kitabı okuyorum. Bu da annemin kitabı. Bu da buraya sıkışmış. Dan Brown'un Sırların Sırrı. Annem ağır bir Dan Brown obsesifi. Adamın bütün kitaplarını okumuştur. Aşağıda hayvan gibi bir rafımız var sırf Dan Brown kitapları için. Bu kitabı okuyacağım ben de. Son bir kitap, şurada bir kitap. Düşünme şeklinizi değiştirecek yüz bir deneme diye bir kitap almışım. Bu kitabı daha okumadım arkadaşlar. on altıncı sayfasına kadar okumuşum ama büyük ihtimalle İtalya'ya giderken bunu yanında taşımayacağım için, kalın olduğu için burada bıraktım. Buraya geldiğimde tekrar okurum dedim. Ben böyle sayılı kitapları da seviyorum. yirmi maddede bir şey, yüz bir tane deneme veya on hikaye.
Ee, kitaplarım bu kadar arkadaşlar. Son iki yıldır diyeyim ama ağırlıklı olarak son bir yıldır. Geçen Eylül ayından bu Eylül ayına kadar okuduğum kitaplar bunlar da. on yedi on sekiz tane kitap var burada en az herhalde. Bunların gerçekten hepsi severek okuduğum kitaplardı. Ama az çok genel olarak okuduğum kitaplar bunlardı. Eğer kitap önerileriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Okuma alışkanlığımızı pekiştirelim. Hatta böyle okuma kulübü gibi bir şey demeyeyim ama bu tarz bir şey oluştursak bence çok tatlı olur. YouTube kanalımda ayda bir çok sık olur ama üç ayda bir mesela bu son zamanlarda okuduğum beş kitap veya sizin önerileriniz doğrultusunda beğendiğim beş kitap diye böyle kitap okumakla alakalı videolar çeksem tatlı olur bence. Çünkü birbirimize alışkanlık kazandırmamız da güzel bir alan yaratır burada. Ayrıca geçen Sinan Canan'ın bir konuşmasını dinledim ve kitap okumayan insan boş insandır gibi bir şey dedi. Aslında bir noktada gerçekten haklı. İzleyerek bir şey tüketmeye çok alıştık ama okuma dediğimiz şey beynimizin en faydalı şekilde bilgi edinme yoludur. Kitap okumak çok önemli arkadaşlar. Kültürel, bilgili, mutlu, kitap okuyan bir dünyaya adım atmış olalım. <laughs> Sizi çok öpüyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Bunlar benim son zamanlarda okuduğum kitaplardı. Çok faydalı, çok boş kitaplar. Öyle bir şey yok. Kitabın boşu dolusu yoktur. Okuma dediğimiz şey her zaman bize fayda sağlar. Ama kitap önerilerinizi bekliyorum dediğim gibi. Sizi çok öpüyorum. Bu kitap okuma videoları veya kulübü değil ama ne denir ona? Alanıyla alakalı fikirleriniz varsa yazın. Konuşalım yorumlarda. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Büyük ihtimal seneye bir kere daha çekerim bu videoyu. Yine kitaplar bir ikinci. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle ve benimle kalın. Görüşmek üzere. Kalp.